Merhaba arkadaşlar, Efe'nin Eğlence Merkezi kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte eve bakacağız. Sonra da Noob'la yolun sonuna varmaya çalışacağız. Şöyle postacı var. Bu posta yeri. Sonra böyle yol var. Araba var şurada arkadaşlar. Böyle. Burada da yol var ama yani oraya otobüs çizdim, yapamadım. Çatı uzun sürer. Evin içine bakacağız şimdi. Bakın şurası şöyle banyo. Tuvalet yok. <laughs> Neyse, yatak odası. Şöyle şey işte oturma odası, oturabiliyorsunuz. Bakın çünkü gizli gizli yer var şurada. Burada da gizli yer var. Bakın şöyle biraz durun. Şöyle oturacağım biraz sonra. Bakın oturdum. Şimdi arkadaşlar geldik Noob'a. Hadi gidelim. Şöyle Noob'u göstereyim size. Böyle gülüyor. Noob'lar neden hep gülüyor anlamadım. Açtım şuraya. Ay buraya oturmayacağım. Şöyle şeyi sileyim ama. Silmeme de gerek yok. Belki işe yarar. Ay kolu koptu. Neyse. Kolu kopunca ne oluyor aslında? Arkadaşlar yani. <laughs> Kolu koptu ya. Ay kol koptu diyorum. Bacağı koptu işte. Evet, rokette gidiyoruz. Şimdi buraya geldik arkadaşlar. Ay düşüyordum. İnşallah ölmeyiz de. Şöyle buradan geçeyim. Ay.
Neyse bu şimdi böyle gideceğiz. İki tane daha duruyor da biliyorum arkadaşlar. Aha. Ay, bir tane kaldı. Onu da iyi korumam lazım. Biraz zor olacak. Ay dalga gelmesin, dalga gelmesin. Gelecek ama işte. Oh canım buraya gelmedi. Ay çok zor olacak burası. Evet, bomba atacaklar. Ay ay. Başaracak mıyım? Başarıyorum. Evet. Gidiyorum. Evet, evet. Evet. Burada gizli geçit var zaten. Evet. Uzaylılar beni yakalayamazlar. Oyun dondu neyse ki. Ay şimdi başladı işte. Ay ay ay. Uzaya kapılmayamayacağım. Uzaya kapılmak istemiyorum. Hayır. Geç geç lan. Geç. Ay. Hayır hadi. Hadi. Ay arkadaşlar. Yapmamız lazım ama. Zaten roketimiz kalmadı. Burada da geçebiliriz herhalde. Hortum şöyle bizi kovalamaz ama. Yes be. Yes. Başardık. Ama daha dur. Dur sen. Ha, çok şanslıyım ya. Daha yeni yapıldı. Ay ama kayalar ya parçalanmadı. Oturamadım. Oturamamışım. Ay arkadaşlar ya. Of neyse. Sona çok yaklaştık. Arkadaşlar ben evi düzenlerim zaten. Başka bir gün. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.